Karabük'te ormanda çalışan işçilerin yanına gelen yavru boz ayı Doğa Koruma ve Milli Parklar Müdürlüğü ekiplerince koruma altına alındı.
Oradan çıkarma o.
Kaçar oğlum oradan çıkar o.
Atlar oradan.
Atlar tutarım ya.
Bak gidiyor.
Atlayamadı oradan. Yüksek orası ya.
Atla.
Ne anlayacak o?
Ayı bu. Oo.
Vallahi gözü patlatır ondan sonra. Heh. Orada dursun. Çıkma gördü vallahi.
Kokusunu aldı mı Çiko?
Korkuyor la o. Korkuyor korkuyor sıkışıyor bak oraya. Korkuyor.
Merhaba.
Korkuyor korkuyor. Abi yavru ya. Korkuyor baksana kenara sıkıştı.
Allah'ım yarabbim. Ay kardeş.
Haber hadi.
Bak buraya ayı.
Haber hadi.
Titriyor hayvan. Zayıf kalmış ama ha.
<laughs>
Sana ya köpeği. Sal sal tamam.
Lan burayı falan çıkartmış. <laughs>
Çıkmaz ya.
O da bakıyor. Nereye bakıyorsun siz?
Yok burada bir şey yok. <laughs> Yiyecek bir şey yok.
Şuraya şuraya koyayım hadi dur.
He? Dur.